Ben Gülşah Şen'le Mutfakta Gülşah Var'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine nefis bir Ramazan menüsüyle karşınızdayım. Tencerede armut tatlısı yapacağız ve kıpkırmızı olacak. Daha önce ayva yapmıştım bu şekilde. Vişne suyu kullanmıştık. Bugün biraz vişne ve özel bir malzeme ekleyeceğim. Hibiskus çayıyla yapacağız bunu. Çok kimse bilmez ama hibisküsün o ekşi özelliği sayesinde tatlımız gayet lezzetli olacak. Tabii ki 3-2-1 çorbası var yine. 3-2-1 mantar çorbası yapacağız bugün. Ve fırında çok az malzemeyle, yufkayla nefis şiş köfteler hazırlayacağız. Arzu edenler buna yalancı beyti de diyebilirler. Çünkü lezzeti öyle oluyor. Ama ben hazır yufka kullanacağım için beyti demedim, şiş köfte dedim ve onları böyle kürdanlara takacağım. Bence bu menü kesinlikle yapmaya değer. O zaman çok fazla konuşmadan tatlımla işe başlamak ve arkadan malzemelerimi almak istiyorum. Arkadan bütün malzemeleri aldım. Peki onlar ne acaba? Hibiskus demiştim. Hibisküsü bu şekilde aktarlardan alabilirsiniz. İkinci olarak armutlarım burada. Biraz fındık kullanacağım serviste. Tarçınım var. Arzu edenler biraz vişne suyu da ekleyebilir. Ben aromasını çok seviyorum ve ekleyeceğim. Ve şekerim var. İşe armutlarla başlayacağız. Armutları önce güzelce soyup bir kabak oyucu yardımıyla içindeki çekirdekleri alacağım. Ama bu saplarını üstünde bırakın, olur mu? Ben o zaman hemen soymaya başlayayım. İlk olarak kabak oyucuyla dikkatli bir şekilde içindeki çekirdekleri alıyorum. Önce bu işlemi yapıyorum ki bunu yaparken kabuklarını önce soyarsanız zorlanırsınız, bilginiz olsun. Bakın bütün çekirdekleri, her şeyi çok kısa bir sürede çıkarttım. Şimdi kabuklarını güzelce soyacağım. Tek yapmam gereken bu. Armutlarımı soydum, içlerini temizledim ve altlarını şu şekilde düzledim. Bir tanesini göstermiştim. Şimdi sıra geldi hibisküse. Yaklaşık bir çay bardağı kadar hibisküsü sos tavama aldım. Üzerine hemen sıcak su ekleyeceğim. Çok hızlı bir şekilde olacaktır. Armutlarımı tencerenin aldığı kadar oturtuyorum. Her armut için unutmayın, 2 yemek kaşığı şeker ekleyeceksiniz. Kaç armutumuz var? 5. Demek ki 10 kaşık şeker eklemem gerekiyor.
10 kaşık şekerimi ekledim. Şöyle içine 1, 2, 3 tane çubuk tarçın ve şurada biraz karanfilim var. Karanfil koyarken çok dikkat edin. Çok güçlü bir baharattır çünkü. Şu şekilde 4 adet bence kesinlikle yeterli. Ne demiştim? Ben aromasını çok seviyorum. O yüzden biraz vişne suyu ekleyeceğim. Hem şekerin hem armutların üzerine döküyorum. Bence bu kadar yeterli. Sıra geldi hibisküse. Bir süzgeç yardımıyla hemen hibisküsten de içine ekliyorum. Bakın su oranı tam bu şekilde olmalı. Yani armutların 3/2'si içinde kalacak, kafa kısımları dışarıda. Tatlınız hazır desem bana inanır mısınız? Tek yapmanız gereken ocağın altını açıyorsunuz. Kapağı kapatıyorsunuz. Ve kaynadıktan sonra 10 ile 15 dakika arası bu kadar kısa sürede size harika bir tatlı tarifi verdim. Unutmayın. Ben genelde armut tatlısını nasıl servis yapıyorum size birebir göstereceğim. Bu arada bu onun kaşığı. Bakın öncelikle bir rengini görün. Bunu beyaz bir tabağın ortasına oturtturuyorum. İçine bu sostan bol miktarda ekleyeceğim. Bu tatlının özelliği bu. Bunu yurt dışında farklı türde de yapıyorlar. Ama ben biraz Türk usul ve adetlerine uydurdum. Bilginiz olsun. Şimdi bunu servis ettik. Peki böyle kalacak mı? Kesinlikle hayır. Yine aynı sosun içine ve üzerlerine şu şekilde fındıklar ekliyorsunuz. Ve sevdiğiniz bir tane nane yaprağını seçin. Şu şekilde üstüne ekledim. Sizce de gayet havalı değil mi? Bence kesinlikle öyle. Bugün mutfakta Gülşah Var'da ilikli kemik sulu mantar çorbası yaptık. Ondan sonra isteyenler yalancı beyti diyebilir, isteyenler çöp şişte yufkalı köfte diyebilir. Canınız ne istiyorsa söyleyebilirsiniz. Sosu ve sarımsaklı yoğurdu var. Ve yurt dışında çok meşhur olan bir armut tatlısını, şimdi adını tam olarak veremeyeceğim. Birebir aynı görünüm, aynı kıvamla sizler için hazırladım. Tüm bu tariflerimize YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden, Instagram için gülşahşen.com.tr'den, Hepsine ulaşabilirsiniz. Tüm soruları sorabilirsiniz. Bence bu menüleri Ramazan'da deneyin. Hepsi çok kolay ve çok şık görünüyorlar. Ben o zaman hemen konuğuma hoş geldin demek istiyorum.